Engin Ardıç, AKP Bağımsızlar Koalisyonu. Heyecanlanmayın, kurulacak olan hükümet alt tarafı 2 ay ömürlü bir koltukları boş bırakmama hükümetidir. Yalnızca marke etmek üzere. Güven oylaması da yok. Zaten bu sıcakta heyecanlandığınız falan da yok ya. Adı seçim hükümeti. Seçim 1 Kasım'da. Yasa gereği Adalet, İçişleri ve Ulaştırma Bakanları zaten bağımsız olmak zorundalar. CHP ve MHP katılmayacaklarını açıkladı. HDP balıklama atlıyor. Hiçbir partiyle hiçbir koalisyona yanaşmayan HDP, seçim hükümetine takla ata ata dalıyor. Karşısındaki kişiler de enayi olmadıkları için HDP'ye boş bakanlık verilecekmiş. Bakanlıkların en boşu Devlet Bakanlığı'dır ama o tarihe karışmış bulunuyor. Yani HDP'ye verilecek hepi topu 3 bakanlığın içi boşaltılacak, görev ve yetkileri tırpanlanacak, bunlar başka bakanlıklara bölüştürülecek. Bunlar da herhalde tarım ve hayvancılık, köy işleri, orman, çevre falan olur. Aslında sanayi ve teknolojiyi vermeli ki boylarını geçsin, apışıp kalsınlar. Buralarda bile kadroları ele geçiremeyecekler çünkü en basit atama bile başbakanın onayına bağlanacak. Yani PKK elemanları bazı belediyelerde olduğu gibi bakanlıklarda da yuvalanamayacaklar. HDP bu fuzuli işgal adaylarını bile kendisi saptamak istiyor. Oysa bu da başbakanın yetkisi dahilinde. Komediye bakın ki bu görevler için tercih edilebilecek ılımlı adaylar arasında Celal Doğan'la Sırrı Süreyya Önder'in adları geçiyor. Bence Ertuğrul Kürkçü'yü de alın. Samanlık gördü, bir de bakanlık görsün. Çok tantana ederlerse de kendilerine hadi yürü denilecek. Gene bağımsızlara dönülecek. Bunların mebus olmaları da şart değil üstelik. Önümüzde 2 ay ömürlü bir AKP Bağımsızlar Koalisyonu var. Hiçbir icraat yapacağı falan da yok. Fetret devri bütün hızıyla sürüyor. Fakat bu komedyada oynanmak zorunda anayasa emri. Başkanlık sistemi olsaydı bu saçmalıkların hiçbiri yaşanmayacaktı. Sapasağlam bir hükümet 12 aydır iş başındaydı. Erken seçim falan da yoktu. Seçimde dengeler değişmezse de AKP Bağımsızlar Koalisyonu 2016 baharına kadar fiilen görevde kalır. Yani muhalif basın amigoları gene avuçlarını yalarlar. Fakat bu arada sorulması gereken soruları da lütfen sorunuz. Bazı bölgelerde özerklik ilan edeceğini, Türkiye Cumhuriyeti'nin valisini, kaymakamını tanımayacağını bildiren HDP, hangi yüzle o cumhuriyetin hükümetine bir ucundan girmek istemektedir? Aynı HDP hangi yüzle o devletin meclisinde hem de 80 kişiyle bulunmaktadır? Bu partinin 80 kişiyle o nefret ettiği devletin meclisine girebilmiş olması yeterince büyük bir başarı değil miydi ki PKK savaşı yeniden başlattı? Dillerinden düşmeyen çözüm süreci lafının yerine tam bağımsızlık lafını koyunuz, mesele açıklığa kavuşur. Engin Ardıç, Sabah.